Arkadaşlar, Loto 10 numara kanalımıza hoş geldiniz. Sisal Şans hiçbir şekilde 10 numaradan kazanan bayi ve illeri açıklamıyor. CİMER üzerinden yaptığım başvuruda Milli Piyango İdaresi tarafından tarafıma gönderilen cevapta denetleme yetkisinin olmadıklarını ve Türkiye Varlık Fonu'nun denetleme yetkisinin olduğunu açıkladı. Sisal Şans'ı tekrar aradım, dilekçe yazdım. Sisal Şans bayilerin ve kazananların güvenliği için açıklamayacaklarını söylediler. Bu tatminkar gelmedi. Şu anda tekrar yarın Varlık Fonu'na dilekçe yazıyorum CİMER üzerinden. Kurumun denetlenmesi ve bayilerin açıklanması adı altında. Eskiden Milli Piyango'da en azından iller ve bayiler açıklanıyordu. Yani nereye çıktığını biliyorduk. Şimdi nereye çıktığını da falan hiç bilemiyoruz. Artık hiçbir güvenim kalmadı. Ben bir ay video çekmeyeceğim dilekçe cevabı gelesiye kadar. Ve ayrıca arkadaşlar çok dikkatimi çekti. Bazı sayılar 8 haftadır hiç çıkmıyor. Bazı sayılar sadece bir kez çıkmış. Bu da aklıma değişik şeyler getiriyor benim. Yine de hobi için 5 kolon oynayacağım. Ama asıl Varlık Fonu'ndan gelen cevabı size paylaşacağım. İnşallah hepimiz kazanırız ama artık hiçbir şekilde güvenim kalmadı. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.